Herkese merhabalar. Bugün sizlere Hindistan cevizi kremasıyla büyüleyici bir lezzet olan kedi dili çok pratik bir tarif vereceğim. Bu tatlı tarifini kesin denemenizi tavsiye ediyorum. Hadi hemen tarifin detaylarına geçelim. Öncelikle şöyle kremamız için bir tencerenin içerisine 1 su bardağından 3 parmak eksik süt ekliyorum. Daha sonra 1 su bardağından 2 parmak eksik yine toz şeker ekliyorum. 1 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı kadar da mısır nişastası ekleyerek çırpma telimle güzelce karıştırıyorum. Topaklanmayı önlemek için şöyle iyice karıştırdığım krema sosumu güzelce karıştırdım. Şimdi ocağıma aldım ve benmari usulü eritiyoruz arkadaşlar. Benmari usulü karıştırdığımız kremamız böyle güzelce bir kıvam aldıktan sonra içerisine bir paket kadar vanilya ekliyorum ve vanilyamı da yine çırpma telimle güzelce içerisine yediriyorum. Daha sonra kremam hiçbir şekilde hava almayacak şekilde şöyle streç filmle üzerini kapatıyorum ve dolapta yaklaşık 2 saat kadar, en az 2 saat kadar dinlendireceğim. Kremam dinlenirken ben de bir paket kadar süt kremasını güzelce mikserle çırpıyorum. Mikserle çırptığım kremamı şimdi artık kremamla buluşturma zamanı. Kremamın içerisine azar azar ekleyerek spatula yardımıyla güzelce yedireceğim içerisine. Ve son olarak da 1 su bardağı kadar nişastayı içerisine ekleyerek güzel bir krema haline getiriyoruz ve sıkma torbasına dolduracağım arkadaşlar. Artık tatlımı hazırlayabilirim. Şimdi toplamda 24 adet kedi dili bisküviye ihtiyacım var ve 2 su bardağı kadar süt, 2 su bardağı kadar da nişastamı hazırladım. Kremam zaten hazır. Şimdi şöyle kedi dili bisküvilerimi tabağıma dizdim ve aralarına hazırlamış olduğum kremadan sıkıyorum. Daha sonra önce süte, daha sonra da nişastaya bulayarak yan bir şekilde sunum tabağıma koyuyorum. Toplamda 12 adet tatlım oldu. Şimdi kalan kremayla üzerini süsleyeceğim ve ben çilekle süsleme yaptım. Sizler istediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim bir tarif arkadaşlar. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok güzel ve çok lezzetli görünüyorlar. Hem de görsel olarak göze hitap eden bir tatlı. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar.